Değerli misafirlerimiz, basınımızın güzide mensupları. Efendim, şehrimize adeta yeni bir soluk katan 0 kilometre araç hediyeli Bitez Vadi Konakları lansman programımıza teşriflerinizle bizleri onurlandırdığınız için teşekkür ediyor, saygılarımızı sunuyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli misafirler, sunum konuşmalarına geçmeden evvel telgrafları sizlere arz etmek istiyorum. Beyefendiler, davetiniz için teşekkür ederim. Lansman toplantınızın hayırlara vesile olmasını diliyor. Bütün davetlileri sevgilerimle selamlıyorum. Aynı şekilde Panko Birlik Genel Başkanı ve Konya Pancar Ekicileri Kooperatifi Yönetim Kurulu Başkanı Ramazan Erkoyuncu beyefendileri de huzurlarınızda şükranlarımızı arz ediyoruz. Verdiğimiz her alanda, dokunduğumuz her hayata değer katarak büyümeye devam ediyoruz. İnovatif bir bakış açısıyla emlak ve gayrimenkul sektörlerinde fark ortaya koymak ve müşterilerimizin beklentilerini en üst düzeyde karşılamak adına vizyon projeleri şehrimize kazandırma gayreti içerisindeyiz. İşte bu vizyon projelerden bir tanesi Bitez Vadi Konakları. Villalarımızın yapıcı firması Manpet AŞ olup sıfır araç hediye kampanyasıyla Ali Osman Nükte, İdol Emlak markasıyla emlak işlemlerini devralmıştır. Bu güzide eserlerin yapımında kıymetli misafirlerimiz her detay düşünülmüş. Albert Genau, Şiko, Buderus ve Grohe gibi dünyaca ünlü markalar tercih edilmiştir. A Kalite Yaşam Merkezi Bitez Vadi Konakları'nın şimdiden alıcılarına hayırlı olmasını temenni ediyor ve İdol Emlak kurucusu Onursal Başkanımız Servet Nükte beyefendileri arz ediyorum. Buyursunlar efendim.
Girme, önünden geçme arkadaşım.
Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah. Sayın değerli basın mensuplarımız, sayın birbirinden değerli misafirlerimiz, hepinize hoş geldinler. Dünyanın ve Türkiye'nin içinde bulunduğu ekonomik krizde enflasyona rağmen böyle bir yatırımı yaparak ülkemize katma değer sağlayan yapıcı firmamız Manpet AŞ'ye öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Buranın satış ve pazarlamasında İdol Emlak olarak öncelikle İdol Emlak Yönetim Kurulu Başkanı Ali Osman Nükte Bey'e, koordinatörümüz Sayın Ömer Başkara Bey'e, satış ve pazarlama müdürümüz Çiğdem Balalan'a sizlerin huzurunuzda çok teşekkür ediyor. Tekrar hoş geldinizler. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Teşekkür ederim.
Efendim Sayın Başkanımıza konuşmalarından dolayı şükranlarımızı iletiyoruz ve şimdi konuşmalarını yapmak üzere bu güzide eserlerin yapıcı firması Manpet AŞ Yönetim Kurulu Başkanı Yakup Manav Beyefendileri arz ediyorum. Buyursunlar efendim.
Öncelikle hep beraber hoş geldiniz. Biz Manpet markası olarak bu inşaat sektörüne girmeyi niyetlendikten sonra babamızla beraber çizdirdiğimiz projeyi babamızın hayallerini yerine getirmek için elimizden geleni yaptık.
Umarız bu yolda elimizden gelenin en iyisini yaptığımızı düşünüyoruz ve sonunda İdol Emlak'la anlaşmamız neticesinde bu değeri sahiplerine ulaştırmayı hedefliyoruz. Katılımlarınız için çok teşekkür ederiz.
Efendim Manpet AŞ, Yakup ve Servet Manav Beyefendilere huzurlarınızda bir kez daha şükranlarımızı arz ediyoruz. Efendim şimdi de konuşmalarını gerçekleştirmek üzere İdol Emlak Genel Koordinatörü Ömer Başkara Beyefendileri yüksek alkışlarınızla arz ediyorum. Buyursunlar.
Değerli misafirlerimiz, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. 2005 yılında Sayın Servet Bey'in kurmuş olduğu İdol Emlak firması birçok aileyi ve yatırımcıyı mutlu etmiştir. Bugün de burada Manpet AŞ firmasının 6 adet villasından oluşan Bitez Vadi konaklarını siz değerli misafirlerimize sunmaktan mutluluk duyarız. Yapımcı firma Manpet AŞ ile yapmış olduğumuz satış yetki anlaşması kapsamında İdol Emlak olarak yürütmekte olduğumuz 0 kilometre araç kampanyamızla umuyorum ki siz değerli misafirlerimizi de mutlu edeceğiz. İdol Emlak kurumsal yapısı ile Konya'da doğmuş bir firmadır. İdol Emlak sektöre damga vuracak kampanyaları ile siz değerli müşterilerimize hizmet etmeye devam edecektir. Lansmanımıza katılan tüm misafirlerimize hoş geldiniz der, teşekkürlerimi sunarım.
Efendim Sayın Ömer Beyefendilere teşekkür ediyoruz. Şimdi bir aile fotoğrafımız olacak. Ali Osman Beyefendileri, Sayın Servet Beyefendileri, Manpet AŞ yönetiminden Sayın Yakup Beyefendileri, Samet Beyefendileri, Ömer Beyefendileri ve Sayın Mimarımızı Sefa Yıldız Beyefendileri huzurlarınıza arz ediyorum. Yüksek alkışlarına buyursunlar efendim.
Şehrin özel projelerinden birisini daha hayata geçirmenin mutluluğu içerisindeyiz. Dolayısıyla bu projenin önde gelen isimlerine huzurlarınızda bir kez daha teşekkür etmek istiyoruz. İdol Emlak kurucusu ve Onursal Başkanı Sayın Servet Nükte Beyefendilere, İdol Emlak Genel Koordinatörü Ömer Başkara Beyefendilere, İdol Emlak Yönetim Kurulu Başkanı Ali Osman Nükte Beyefendilere, Manpet AŞ Yönetim Kurulu Başkanı Yakup Manav Beyefendilere, Samet Manav Beyefendilere ve Yaldız Mimarlık Sefa Yaldız Beyefendilerle birlikte tüm ekibimize teşekkür ederek yüksek bir alkış rica ediyorum lütfen. Kıymetli katılımcılar, danışman arkadaşlarımız şimdi sizlere villalarımızın tanıtımında yardımcı olacaklar. Lansmana özel fiyatlar olduğunu da özellikle hasreten belirtmek istiyorum. Bir kez daha teşriflerinizle bizleri onurlandırdığınız için teşekkür ediyor. İyi günler diliyoruz. Değerli misafirler.
Çamaşır odası mı?